Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, ashab-ı Resul, meded ya meşayihina. Desturuna şabla fazla saçı Muhammed abi Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, ahir zamanda ilim kalkacak. Nasıl olacak? İlim, iyi alimler kalkacak. Onlar yine cahil insanlar konuşacak. İnsanları dinden uzaklaştıracak. Doğru yoldan uzaklaştıracak diyor. Şimdi o zamanda yaşıyoruz. Bir kafasına başörtüsü koyup sakalını uzatan çıkıp büyük alimlere, büyük imamlara, dinin bu zamana kadar güzel yoluna getiren insanlara küfür ediyorlar. Onların dediklerini kabul etmiyorlar. Laf dolu konuşuyorlar, konuşuyorlar. Onları insanlara hidayet değil, dalalet öğretiyorlar. Cehalet öğretiyorlar. Onun için bu gibi insanlara dinlememek iyidir. Onları sakın açıp da ne diyor dersen senin kalbine hastalık girer, şüphe girer, imanın zayıflar. İman zayıflaması en kötü şeydir. Çünkü iman bir cevherdir. Onu kaybetmemek lazım. Bu dediğimiz insanlar iman yok onlarda. İslam var ama iman yok. İman büyük bir mertebedir. Onu dikkat etmek lazım. O insanlarla hiçbir ne konuşmak gerekir, ne dinlemek gerekir, Yanından geçmek gerekir. İstediği kadar orada haşa min huzur havlasın. Başka şey değil. Çünkü alimlere, mezhep imamlarına, itikat imamlarına laf atan insanlar havlamaktan başka şey yaptıkları yok. Ama işte onu dinlersen sen de başlarsın havlamaya. Allah muhafaza etsin. Çok bu zaman tam fitne zamanıdır. Ne diyor bu adam, doğru mudur? Sen zaten imanın kolay değil iman sahibi olmak. Onu sakın kaybetmeyin. Sakın öyle bir uçurumların kenarlarına gitmeyin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisini tehlikeye atmayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. En büyük tehlike imanı kaybetmektir. Allah muhafaza etsin. Çok fitne, fesat çoktur. Cahiller çoktur. Kendini bilmez insanlar çoktur. O insanlarla muhatap olmak iyi değil. Onları dinlemek iyi değil. Onlara bakmak iyi değil. Bu da dediğimiz gibi bir ellerine fırsat geçmiş. Eskiden 3-5 kişi bir yerde konuşsa başka insan bilmez. Şimdi her tarafta eline mikrofon geçirip kameraya karşısına geçip ondan sonra o çirkefliği, pisliği her tarafa yayar o bu alet edevatla, Allah muhafaza etsin. Şeytan şerrinden, bu insanların şerrinden. Bunlar şeytandan daha şerlidir. Şeytan yanlarında zavallı kalır. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Ümmet Muhammed'i doğru yoldan ayırmasın. Allah tevfik. El Fatiha.